Merhaba teknoloji severler, PTV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle CES 2026 fuarının en ilgi çekici duyurularını hızlı ama kapsamlı bir özetle paylaşacağız. Las Vegas'ta bu yıl teknoloji dünyası neredeyse tamamen yapay zeka ve çip devrimlerine odaklandı. Hadi detaylara geçelim. CES, her yıl yeni teknolojilerin ön izlerini görmemizi sağlar. Ama bu yılki fuar bir dönüm noktası oldu. Artık AI, yani yapay zeka, yalnızca yazılım değil, fiziksel cihazlarda da çalışacak. Bu konsepte sektör devleri Physical AI, yani fiziksel yapay zeka adını veriyorlar. Robotlar, otomobiller, AI merkezli çipler ve dev veri merkezi altyapıları hepsi CES 2026'da sahnedeydi. CES'te en çok konuşulan başlıklardan biri Nvidia'nın tanıttığı Vera Rubin platformu oldu. Bu yeni AI platformu önceki nesle göre çok daha güçlü ve verimli, inferans ve eğitim performansını ciddi şekilde artıracak şekilde tasarlandı. Ayrıca NVIDIA, Cosmos adlı yeni bir AI model ve Alpamayo gibi otonom sürüş için geliştirilen akıllı yapay zeka modellerini de duyurdu. Bunlar otomobillerin sadece gördüğü veriyi işlemiyor, aynı zamanda akıl yürütüyor. Nvidia'nın rakibi olan AMD kendi yönünü ortaya koydu. AI her yerde olmalı. AMD, Helios adını verdiği yeni Rack Scale AI altyapısını tanıttı. Bu Helios platformu, yotta ölçekli AI sistemler için tasarlanmış en yeni GPU ve CPU bileşenlerini içeriyor. Ayrıca yeni Ryzen AI 400 serisi işlemcilerle hem PC'lerde hem de veri merkezlerinde AI gücünü artırmayı hedefliyorlar. Ayrıca AMD, makine öğrenimini geliştirmek ve AI teknolojilerini daha fazla insana ulaştırmak için 150 milyon dolarlık eğitim destek programı da açıkladı. Intel de bu yıl sessiz kalmadı. Şirket, yeni Core Ultra Series 3, kod adı Panther Lake işlemcilerini CES'te resmi olarak tanıttı. Bu işlemciler hem güçlü AI performansı hem de uzun pil ömrü sunuyor ve laptoplardan taşınabilir oyun cihazlarına kadar çok geniş bir uygulama alanını hedefliyor. CES 2026'da robotlar da gerçek hayata adım atmış gibi görünüyordu. Hyundai ve Boston Dynamics, Atlas humanoid robotları için fabrikalarda kullanım planlarını duyurdu. Bu, üretimde robot kullanımını bir sonraki seviyeye taşıyabilir. Ayrıca ev robotları, merdiven çıkabilen süpürgeler ve günlük işleri yapabilen AI destekli ev asistanları da fuarda sergilendi.
CES yalnızca çip ve AI ile sınırlı değildi. Günlük hayata etki edecek ürünler de vardı. Süper parlak ekranlar, katlanabilir ve geniş ekran teknolojileri, ev için akıllı cihazlar ve farklı AI destekli aksesuarlar da fuarda yer aldı. Bu ürünler teknolojinin sadece endüstride değil, aynı zamanda tüketici yaşamında da nasıl hızla yer ettiğinin göstergesi. CES 2026'da bir fikir açıkça ortaya çıktı. Yapay zeka artık yalnızca kodlamada değil, gerçek dünyadaki aygıtlarda, robotlarda ve günlük cihazlarda yaşıyor. Bu, teknoloji tarihinin dönüştürücü bir anı olabilir. Çünkü AI hem üretimde hem de tüketici ürünlerinde günlük standart haline geliyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve gelecek videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. En çok hangi teknoloji ilgini çekti? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.